Herkese arkadaşlar, ben Survival Games ee, üçüncü bölümü çekeceğiz ve yine bir Island map'indeyiz. Ve Manchester'a gitmek istiyorum. Neden böyle konuştuğumu <laughs> bilmiyorum. Hayır. Oha! Ya oha ya! Bay bay. Bay bay.
Alo. Alo.
Evet almışlar ya. Adam mı? Şunda. Ah! Nereden buldun sen o diamond'ı? Oha, bana Katniss attı lan. <laughs> Gel öldür beni gel. Gel koçum gel. Gel koçum. Oh gel. Ah, aferin sana, aferin aferin. Merhaba arkadaşlar, ben Sude, bugün Survival Games üçüncü bölümü çekiyoruz arkadaşlar, konuşamadım. Yanımda Çiğdem var arkadaşlar.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Hayır hayır.
Kapat kapat. Çık. Koymuyorsun bunu, başka çekelim.
Oha öldürdüm birini, öldürdüm. Ve bir vs bir, bir vs bir, bir vs bir. Oha öldürdüm. Vallahi video çıktı. Yemin ediyorum video çıktı Çiğdem.
Su koymayacaksın.
Evet.
Hayır Sude ya.
Ee, şey, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hayır Sude.
Kend
İyi. Ya of.
Şunlar ikisi kapışsın, ikisi kapışsın.
Aa. Yok artık, aşağı düştüm.
Ya Çiğdem.
Ya bu kadar mı olamaz? Bilmiyordum ki.
Ve video çıktı. Video çıktı.
Çıkmadı.
Vallahi video çıktı.
Çıkmadı.
Videoyu beğendiyseniz salak sus bir ya.
Çıkmadı.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ya of. Ne?
Başka konuşmaya gidiyorum.
Ohay.
Salak insan mı gitme der var. Gitme deseydin gitmeyecektim.
E, gitmek istiyorsun, ben ne yapayım?
Ama gitme deseydin gitmeyecektim.
E gitme. Gitme desem gitmeyecek misin?
Tamam. Tamam gitmiyor.
Sağ ol. Kim çağırıyor?
Sonra ne? Kızım arkadaşlar, ben size Survival Games oynuyoruz. Ve yanımda ve yanımda Par yetmiş iki var diyecektim. Evet. Ve e, Par yetmiş iki map'indeyiz arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar.
Ya oha! Ya oha, adama bak. Adam bana e, Katniss attı yalnız adamlar. <laughs> Adam yalnız bana Katniss attı adamlar. <laughs> Neyse ya. <laughs> Çok komik oldu ya. Neyse, bugünkü <laughs> videonun bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, atar mıyım bilmiyorum. Videoyu beğendiyseniz <laughs> like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Herkese arkadaşlar, ben sevgili M C S G M C S G M C S G D M C S G M C S G M C S G D M C S G M C S. Ha sen kimsin oğlum, kimsin? Ya!
Oha! Şaka yapıyorsun.
Ya balta kılıçla öldürdü be. Baltayla öldürdü ya.
Ve canı tamdı.
Hack bir de ya.
Oba.
Sazan avı, sazan avı. Herkese arkadaşlar, ben sevgili Sergem, Sergem, Sergem'sin. Dördüncü oyuna hoş geldiniz. Yanımda Çiğdem deliriyor. Tabii ben buradan lava düşmezsem. Ya of ya. Neden lan? Şöyle gidelim. Of.
Aa, aa.
E, lava atlıyorum, ölmüş gibi şey çıkıyor.
<laughs> Çünkü lava atlayınca ölürüz. Yani bu muydu? Cevap yok. <laughs>
Ağlattın. Salak. E senin makronu yesinler ya. Senin makronu yesinler. Gerizekalı, sen nasıl beni öldürürsün?